Neredesin sen? Nerede oturuyorsun? Hangi kafe? Yasemin'le oturuyorsunuz. Kaçta çıktın evden? Kaçta? Nereye uğradın? Ben seni kaç saattir arıyorum. Niye duymuyorsun telefonunu? Çantanda sessizdeydi. Ben sana bak, beni dinle. Beni dinle. Kızım beni dinle bak. Sen böyle devam et, tamam mı? Sen aynen böyle devam et. Bunun aynısını ben de sana yapacağım. Sen, ben de seni duymayacağım. Çantamdaydı, sessizdeydi, anladın mı? Sen aynı tep ben bak ben sana tepki vermiyorum şu anda. Sakin ama senin başına geldiği zaman da bu hakkı bana sen verdin yani, anladın mı? Sen Yasemin'le oturmana devam et. Sen böyle devam et. Aynen böyle devam et. Yani hiç taviz verme kendinden. Sen aynen böyle devam et. Çok güzel ilişki yaşıyoruz. Yok gelmeyeceğim, kapat.